Ben Murat, bin dokuz yüz seksen dörtte gelen e, göçmen aileler gibi, yani göçmen değiliz de gurbetçiyiz. Hemen dönüş yapanlardanız. Tabii bu zamanlarda önümüzde Türkiye çok e, gerideydi. Şu andaki haliyle bambaşka. Zaman geldi geçti. Her şey burada da yenilikler oldu ama biz burada tutunamadık. Ayrı bir konu. Yani Türkçe bilmiyorduk. Almanca bildiğimiz için. Almanya'ya dönelim dedik, o da olmadı. Sonra bir işte düşündük. Ne yaparız, ne yaparız diye. Bir yandan okurken bir yandan da çalışıyorduk. Sonra çantacıda bulduk kendimizi. Ve buradan ekmeğimizi çıkarıyoruz. Bu arada çalışırken benim bu mağazam, yani iş yerim, çok kişinin kapı açtı. Çok müşteri geldi. Sanatçılardan da gelen oldu. Bunlardan biri Mehmet Hoca, Mehmet Esen. Burada birer kahve içtik ve ona tavsiye üzerine beni buraya göndermişler. Tabii ben hiç kendimi sanatçı yerine koymadım ama sanatçıya benzetenler ya da birbirlerine benzeyenler, benzetenler oldu. Filmlere baka baka kendim de onlar gibi olacağım derdim hep böyle. Sonra tabii başka Kabadayı filmlerinde oynamak için e, isterdim olsun diye. Yapar, yapabileceğime de inanıyorum yani. Özgüvenim yerinde. Benim burada gelen bazı müşterilerim oldu. Yani sanatçı olur ya yolda. O sanatçıyla fotoğraf çekilmek isteyenler olur. Enteresan bir şey geldi başıma. Buraya genç kızlar geldi. Seni abi birine benzetiyoruz, birine benzetiyoruz. Ben de bilmiyorum tabii. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz dediler. Garibime gitti tabii. Çekildik, fotoğraf çekildik. İş zamanıydı. Sonra gelenler oldu. Abi sen İdris Koçovalı'ya çok benziyorsun. İdris abi gibisin. İşte falan filan. Ee, bazıları da e, tabii yani sakalımı kessem e, Ramiz Karaeski gibi görünüyorsun abi falan. Kaşların da öyle diye. Benim kaşlar biraz diktir. <laughs> Şöyle uzun, uzundur yani. İndirdim mi gözüme kadar geliyor. Daha da uzuyor da böyle kalkıyorum artık kaşı gibi. Benzetenler çok oldu. E, benzetmeler ya da böyle fotoğraf çekilmeler sanki bir artistmişim gibi bir hava verdi. <laughs> Sevinsem mi, şımarsam mı bilemedim, üzüldüm. E, çocuklara ayıp olmasın diye. Ama gururlandım da yani birilerine benzemek ya da benzetilmek. Tabii bu esnada Denizli'ye artistik ajanslar da geldi. İşte biz çekimler için yeni yüzler arıyoruz diye. Beni de davet ettiler. Gittim. Fotoğraflarımı çektiler.
Onun eğitimi varmış. Ben eğitimini internet üzerinden yapmadığım için geri dönüşler olmadı. Onlar oradan bakıyorlarmış. Haklarını yemem. Ee, ama elimden gelir yani, kabiliyetli olduğuma inanıyorum. Böyle çekimsel ya da utangaç bir halim yok. Öyle bir teklif gelse yapar mıyım? Evet, yaparım. Yapabileceğime inanıyorum. Özellikle böyle Malkoçoğlu ya da ne bileyim böyle A T V'de oynayan filmler var. Osman ya da Fatih Sultan Mehmet yeni çıkan dizilerde oynamak isterim. Özellikle böyle kılıç ustası olarak, yani kılıç eğiten ustalar olur ya. Çünkü yeteneğim var ve yapabileceklerimi de biliyorum. Elimden gelen bazı keşke e, olsa bir şeyler, bir teklif gelir mi gelmez mi, olsa neden olur, olur, güzel olur aslında. İnşallah Allah nasip ettiyse olur yani. Allah bize ekmeğimizi buradan verdi. Şimdilik buradan yiyoruz. Yarın ne olur bilmem. Daha güzel günler hepimizin olsun. Hep beraber gülelim. Ama olsa sevinirim. Ee, böylelikle e, hem kendime hem de e, inşallah topluma da faydalı biri olurum. Sizleri seviyorum.